Yedir kızım sen. Ben de yedim. Bebeğe de yedir. Söyle ağzını açsın. Hı, yedir kızım bebeğini. Hı. Hı. Bebeğe de yedir. Miki'ye de yedir Miki'ye. Buna yedir buna. Evet, bebeğe de yedir. Nereye? Hı, yedir kızım sen. Afiyet olsun. Mam mam mam. Yastıkta mı yedim ama? Hmm. Hmm. Bu da mı yiyecek? Hı. Döküyorsun sen mamaları. Topla geri döktüğün mamaları. Hii, döküldü mamalar. Geri al oradan mamaları al. Hii, neden döktün mamaları? Nasıl sileceğiz orayı? Sil orayı şimdi. Nasıl sileceğiz? Güneşin çorabıyla sileyim. Sildim. Neden döktün? Ne oldu orası? Mi yaptın orayı? Nasıl yaptın orayı? Bak bebe mama istiyor. Ağlıyor bebek. Güneş de mi ağlıyor? Çok ağladın Güneş.
Ne yapıyorsun bebeğe? Aha, bütün mamayı Güneş yedi. Aa, bebeği de mi yedin? Çok mu tatlı bebek? Hih, bebeğin mamalarını mı yedin?
Mama.
Mama. Ağladı Güneş. Neden ağladın Güneş? De, şaka mı yaptın bana? Ağladın mı kızım? Aa. Kandırdın mı beni? Bay bay Güneş. Çak.